Madem ki nur talebeleri, risale Nur'u sevenler istihdam olmuyor, hepsi ne kadar ayrı aile gibi de görünse, aileleri birdir. Aileleri bir olduğu için her tarafı risale Nur'un neşine vesile olacak Bana darılan sana gelecek, ona darılan ondan gidecek derken, Hepsi dağılacak Risale-i Nur'a. Yani bu böyle oluyor bakıyorum. Ben çok bazen canım sıkılırdı. Niye böyle ayrı ayrı dersen oluyor falan diye. E sonra baktım hikmeti herkesin kendine göre cemaati var. Evet. hep Risale-i Nur okuyorlar. Program bir. Gaye bir diyor hepsi birdir diyorsun. Evet. Mesleklerde ve meşreplerde ittihat mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Gaye bir ise hepsi bir demektir. Sayı Şamiye'nin sonunda yazıyor. E peki nurcular parça parça olmuş diyorlar. Ne parça parça diyor? İş bölümü yapmışlar diyorum ben. <laughs> hepsi nerede vazife var oraya gitmiş. Orada çalışıyor. Birbirlerinin aleyhinde olmamak şartıyla Nedir? Ay, aynı, aynı gayede nuru parlatmaktır her yerde. <laughs> her yerde nurlar parlayacak, okunacak.